Cihat her yerde artık beyler. Eskiden cihat yapmak için kilometrelerce yol yürüyüp savaş cephelerine gitmemiz gerekiyordu. Şimdi burada cihat var. Hakkı anlatmak cihat var. Allah'ı anlatmak cihat var. Ya sosyal medyada deneyler yapıyorlar. Onlar reyting için yapıyor ama canımız yanıyor. Salavat getiremiyorlar. Kelime-i şehadetin manasını bilemiyorlar. Ben sosyal medyayı bir iki senedir tanıdım. Onu boş ver. Hayatımda yüzlerce kez nikah kıydım ben. Yüzlerce kez. İnanın iki elimin parmağını geçmez. Kelime-i şehadeti doğru getirip manasını söyleyebilen. Yüzlerce kıydım hem de. Şaka yaptık sonra da dedik. Bu kadar heyecanlısınız şimdi de adınızı da unutursunuz dedik. Demedik ulan bu yaşa kadar kelime-i şehadet duymadın mı? Manasını ezberlemedin mi? Babasına dönüp ulan sen bunu öğretmedin mi? Sen nasıl Müslümansın diyemedik de dedik hadi heyecanlısınız, hadi benle tekrarlayın dedik. Kelime-i şehadet bilmeyen Müslümandan Müslüman mı olur ya? Sonra Kudüs'ü fethedeceksin, sonra İstanbul'u fethedeceksin. Arkadaşlar, hanımlar, beyler, abiler, o İstanbul fethedildiği gün, Viyana kuşatması yapıldığı gün, halifeliğin alındığı gün, İslam'ın, alimlerin zirve yaptığı günlerdi. O Viyana kapısına dayanıldığı gün sadaka taşları vardı sokaklarda. Sadaka taşları vardı, altınlarını gelip bırakıyordu insanlar sokaklara. Altınlarını. Yok, zekat verecek fakir kalmamış. Sarhoş bile gelip altınları toplayıp gitmiyor. İhtiyacı kadar altın, içki parası kadar alıp gidiyor. Şimdi 3 tane çeyrek altın yapıyorsun da nereye saklayacağını şaşırıyorsun. Torunlarından saklıyorsun. Torunlarından. Ha daha yeni haber çıktı. Abisini öldürmüş herif. Kızının takılarını almak için. Ne hale geldik gördün mü? Efendim Kudüs'ü mü fethedeceksin? Mehmet Akif demiş ki, falanca demiş ki masal otur uyu sen burada da. Bir daha söyleyeyim. Selahaddin Eyyubi böyle konuşuyor benim gibi. Gencin biri böyle kalkmış ama böyle değil tabii, o daha <laughs> böyle şeyli. Hakiki genç. Ey demiş Selahaddin ya, bırak bunu gel Kudüs'e alalım. Susmuş, cevap vermemiş. Sabah namaza gelmişler. O genç nerede bulun bakayım bana demiş. O da evde yatıyormuş. Kur'an okumayısını bilmeyen insanlarla bu işler olmaz. O yüzden benim size acizane tavsiyem, çocuklarınızı muhafaza edin. Ehli sünnet ilmiyle tezyin edin. Sapıklardan koruyun.
Dünyalık tahsilleri için neler yapıyorsunuz? Okullara gönderiyorsunuz değil mi? Yetmiyor medrese değil ne o? Dershaneye gönderiyorsunuz. Güzel yapıyorsunuz ha. Bak yanlış yapıyorsunuz demiyorum. İlimle bilimle donanmalıyız biz. Yanlış yapıyorsunuz demiyorum. Çalışma odası yapıyorsunuz. Cebine harçlık koyuyorsunuz. Aman okulda mahcup olmasın diyorsunuz. Telefonunda güzelini alıyorsunuz. Değil mi? Her şeyi yapıyorsunuz. Ama Allah için de bir şeyler yapmanız gerektiğini unutuyorsunuz. O yaptığınız masraflar, dünya kadar harcadığınız paralar 20-25 senelik meslek hayatı için. Emekli olacak, maaş alıp alamayacağı da belli değil. Bak benim sigorta girişim geç. Ben pazarda hamallık yaptım. Bana sigorta yapmadı kimse okurken. Benim emekliliğime çok var. Belki görmeyeceğim bile ben. Belki çocuklarınız da görmeyecek. Ben çok tanıdığım insanlar var hayatımda. Emekli olmuş, ev almış, içini yaparken emekli olduğu üçüncü gün ölmüş. Evine girememiş. Şu hayat için yaptığınız fedakarlıkları ebedi kalacağımız hayat için evlatlarınıza yapın. <clears throat>